Evet, bugün seninle çatalla yemek yeme becerisini öğreneceğiz. Hazır mısın?
Hı hı.
Evet, hazırız. Eğer güzelce öğrenirsek, tamamen yapabilirsek istediğin çikolataları yiyebileceksin. Tamam mı? Anlaştık mı?
Hı hı.
Evet, öncelikle yemek yerken hangi elimizi kullanıyoruz? Sağ elimizi. Sağ elimizle çatala uzanıyoruz. Uzandık. Kaldırıyoruz, tutuyoruz bu şekilde. Evet. Çileğimize batırıyoruz. Aferin. Kaldırıyoruz. Ağzımıza alıyoruz. Ağzımızı kapatıyoruz. Çatalımızı çekiyoruz. Ve yiyoruz. Aferin.